Merhaba arkadaşlar, Örgü Köşem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere küt burunlu, uçtan başlamalı bu şekilde patiğin anlatımını yapacağım. İkili trabzanlarla örüyoruz. Çok kolay, çok basit. Hemen bir günde bir çift örebileceğiniz bir patik. Üzerini ben çiçeklerle süsledim. Dilediğiniz gibi süslemeler yapabilirsiniz. İpimi nako pırlanta, tığımı da 2 milim olarak tercih ettim arkadaşlar. Elinizin sıklığına göre tığ numaranızı değiştirebilirsiniz. Evet, şimdi kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerle beni desteklerseniz sevinirim. Videomuza başlamadan önce hatırlatmış olayım. Bildirim zillerini de açabilirsiniz. Paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için. Evet, şimdi sabitledim. 16 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Tığıma doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime ikili trabzanla başlıyorum. Her bir zincirin üzerine birer tane olacak şekilde ikili trabzanlarımızı örelim. Evet, 14 tane ikili trabzanımızı ördük. Son yere kadar bir zincir çekip tığıma doluyorum. Bu 14. Olan trabzanın tam karşısına, yani aynı yere tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Buralar bizim artış yerlerimiz olacak. Şimdi tığıma doluyorum. Bu ipi de içeride yürütelim. Trabzanların tam karşılığına tekrar örelim. Tam karşılığına denk gelecek şekilde. İpimizi de içeride yürüttük. Trabzanlarımızın tam karşılığına tekrar ikili trabzanlarımızı örüyoruz.
Şimdi bir zincir çekiyorum. Buradaki 3 tane zincirin tepe noktasına bu kaydırmayla birleştiriyorum. 1, 2 zincir çekip doluyorum. Hemen devam ediyoruz. Tekrar üzerlerine birer tane batarak burada kenarda çektiğimiz bir zincirlik yere kadar tek tek trabzan örelim. Bir zincirlik yere geldik. Bu zincirin içerisine bir tane trabzan. Tekrar bir zincir çekip doluyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Bu iki kenar bizim artırma yerlerimiz. Şimdi trabzanların üzerine tek tek batarak sıra sonuna kadar geleceğim. Buradaki bir zincirlik yere kadar örelim. Tekrar buradaki bir zincirlik yerden batıyorum. Bir tane trabzan, bir zincir çekip doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Buradaki çektiğimiz iki zincirin tepe noktasına batıp kaydırıyorum. 1, 2 zincir çekip doladım. Hemen sıradaki trabzanla başlıyoruz. Yine aynı şekilde hepsinin üzerine birer tane batarak artırma yerine kadar örelim. Bir zincirlik artırma yerine geldik. Bunun içerisine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir çekip doluyorum. Aynı yere bir trabzan daha örüyorum. Tekrar doluyorum. Trabzan tepesine batarak devam ediyorum. 2 burada, 2 de burada olmak üzere her sırada 4 trabzan artırmış oluyoruz arkadaşlar. Tekrar buraya kadar bir zincirlik yere kadar örelim.
Bir zincirlik yere geldik. Tekrar oraya bir trabzan, bir zincir çekip doluyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Tığıma doluyorum. Burada bir tane trabzanımız var. Onu da örüyoruz. Ve zincirin tepe noktasına batıp kaydırıyoruz. 1, 2 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, şu şekilde artışlarımız oluştu. Tekrar doluyorum. 1, 2, 3, 4. sıraya geçtik. 48 tane ikili trabzan elde edene kadar artırmalarımızı yapacağız. Tekrar bu artırma yerine kadar örelim. Evet, yine artırma yerindeyim. Aynı yere bir trabzan, bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha. Tığıma doluyorum. Hemen sıradaki trabzanımla devam ediyorum. Toplam 6 sıra artırma işlemi yapacağız arkadaşlar. 48 tane ikili trabzan elde edene kadar. Eğer daha büyük numaralar örmek isterseniz 2-3 sıra daha fazla örerek trabzan sayınızı 52'ye kadar çıkarabilirsiniz. Benim ördüğüm 37-38 ayak için uyumlu. Evet, ikili trabzanlarla artırma yerine kadar örüyorum. Şimdi tekrar bir zincirlik yerdeyiz. Boşluğa bir trabzan, bir zincir çekip doluyorum. Tekrar bir trabzan örüyorum. Burada iki tane trabzanım kalıyor. Onları da örüyorum. Artırma yaptığımız için her sıramızda bir trabzan öne doğru kaymış oluyoruz birleştirme yerinde. İkili trabzan, iki zincir çektiğim yere kaydırıyorum. Tekrar iki zincir çekip doluyorum. Trabzanımla devam ediyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. sıraya geldik. 6 sıra örelim arkadaşlar. 48 tane ikili trabzan elde edene kadar artırmış olacağız. Evet arkadaşlar, toplam 6 sıra artırmalarımızı yaparak bu şekilde Patiğimizin uç kısmını bitirmiş olduk. Şimdi artırma yapmadan şu kısmı artırmayı bitirdik. Şu kısmı öreceğim. Hepsinin üzerine birer tane trabzan olarak örüyoruz. Her seferinde sıra sonunu birleştirip kaydırmayla iki zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz. Ve toplam ben 9 sıra örmüşüm. Ayağınıza göre patiğin uç kısmının uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Artırma yerimize geldiğimizde bakın son trabzana kadar ördüm. Bu aradaki bir zincirlik alanı atlıyoruz, tığıma doluyorum. Hemen sıradaki trabzanın tepesine batarak devam ediyorum. 48 tane ikili trabzanımızı sabit bir şekilde tutarak 9 sıra öreceğiz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geleyim, tekrar orada göstereyim. Evet, yine bir zincirlik yerdeyim. Burayı da atlıyoruz. Direkt trabzanın tepesine batarak devam ediyorum. Son trabzana kadar ördük. Buradaki iki zincirin tepe noktasına batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. İki zincir çekip doluyorum. Sıradaki trabzanımın üzerine batarak ilerliyorum. Her sıra sonunda geçişlerimiz bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar 48 tane ikili trabzanımızı sabit tutarak toplam şu kısım artırma yerinden sonra bakın şurası en son artırdığım yer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra örelim. Daha sonra da topuğumuzun arka kısmını, patiğimizin arka kısmını örelim ve devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 9 sıra olana kadar da bu yan kısmını bu şekilde ördüm. Şimdi ipimi burada sabitledim içerisinden geçirerek. Şimdi ön kısımda 10 tane trabzan boşluğu bırakacağız. Yani şu kısımda 10 tane trabzan var. 38 tane trabzanımızı topuk kısmı yani gövde kısmı için öreceğiz arkadaşlar. Onu da şu şekilde hizalayalım. Şöyle şuradan bu küt burunun tam şöyle ortalı olarak düzgün bir şekilde ayarlayın arkadaşlar. Bu ipimizi kesmeden buraya taşıyalım. Şu şekilde içinden geçiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip tığıma doluyorum. Sıradaki trabzan tepesine batarak zincirimi de trabzan sayıyorum. 38 tane trabzanla topuk kısmını öreceğiz arkadaşlar. Yine ikili trabzan. Tığıma doluyorum, batıyorum. 2 defa da çekiyorum. Buradaki zincirimiz de trabzan sayılıyor. Onun tepesine de batıyoruz. Bu şekilde tek tek batarak şu kısımda 10 tane trabzan kalana kadar hemen hemen şurası gibi herhalde. 2, 4, 6, 8, 10. Şuraya kadar ikili trabzanlarla geleceğim ve devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, 10 tane trabzan kalana kadar bu şekilde ikili trabzanlarımı ördüm. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığıma doluyorum. Hemen dibine değil bir sonrakinden batarak örmeye başlıyorum. Bundan sonra bir ters bir düz olarak patiğimizi bitireceğiz. Toplam 12 sıra öreceğim. Son 3 sırada topuk kısmı için öreceğiz arkadaşlar ve 15 sırada patiğimizin vücut kısmını bitireceğiz.
Sıra sonuna geldiğimizde buradaki 3 zincirlik olan yere de bir tane trabzan tepesine batarak örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekip dönüyoruz. Hemen dibine değil, bir sıradaki trabzanla devam ediyoruz. Evet, sıra sonundaki dönüşlerimiz, geçişlerimiz de bu şekilde. 12 sıra örelim. Son 3 sırada topuk oluşturalım arkadaşlar. Daha sonra da çiçeklerimizi örerek patiğimizi bitiririz. Evet, sadece ikili trabzanlarla gerçekten çok kolay bir patik. Yeni başlayan arkadaşlarım bile hemen örebilirler. Evet, 1, 2, 3. sıradayım. 12 sıra olana kadar örelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, 12 sıra ikili trabzanlarımızı ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi topuk kısmındayız. 3 sırada topuk olarak öreceğiz. Şimdi 3 zincirimi çekip döndüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane ikili trabzan ördük. Şimdi tığımıza dolamadan araya 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra tığımıza doluyoruz. İkili trabzan olarak 16 tane kalan trabzanımızı örüyoruz.
Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı örelim. 3 zincir çekerek dönüyoruz tekrar tığımıza, dibine değil bir sonrakinden 16 trabzanımızı tekrar örüyoruz sık iğnelere kadar. Ve 16. trabzanımızı da ördük. Bu aradaki 6 sık iğneyi 3 sık iğneye düşüreceğiz. Tığımıza dolamadan sık iğneye batıyorum, örmüyorum. Bir diğerine batıyorum. Tığımda 3 tane, üçünü birden örüyorum. Tekrar sık iğneye battım. Bir diğerine de battım. 3 ilmeğin üçünü birden örüyorum. Buradaki 6 sık iğnemizi 3 sık iğneye düşürdük. Tekrar tığıma doluyorum ve 16 tane ikili trabzanımı sıra sonuna kadar örüyorum. 3 zincir çekip tekrar dönüyorum arkadaşlar. Yine sık iğneli kısma kadar ikili trabzan olarak öreceğim. 16 trabzanımı ördüm. Bu aradaki 1, 2, 3 tane sık iğnenin tığıma dolamadan tam ortadaki olan sık iğneye batıp bir tane sık iğne olarak örüyorum. Tığıma doluyorum. Buradaki sık iğneyi atlayıp direkt trabzana geçerek 16 tane ikili trabzanımı tekrar örüyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Topuk kısmımızı da 3 sırada örmüş olduk.
Zincir olan yere de bir trabzanımı ördüm ve bitirdik. Şimdi bu iki ucu birbirine tam karşıdaki zincirli yere batıyorum. İlmeği içinden kaydırıyorum. Şimdi patiğimizin etrafına bir sıra sık iğne öreceğiz. Şimdi trabzanlı yere bir sık iğne. Bu iki trabzanın arasındaki şu küçük yere bir sık iğne. Trabzanlı yere bir sık iğne. Bu küçük alana bir sık iğne. Eğer patiklik iple örüyorsanız bu trabzanlı olan yere iki tane batın arkadaşlar. Bunda kopırlanta bir tık kalın olduğu için ben bir tane batıyorum. Trabzanlı yere bir tane. Bu iki trabzan arasındaki şu küçük yere, boşluğa bir sık iğne. Patiğimizin etrafını bu şekilde örelim. Evet, yan kısmı bu şekilde ördük. Öndeki trabzanların üzerine de her birine birer tane sık iğne olarak geçelim. Trabzanlı olan yere bir tane, ikisinin arasına bir tane. Aynı karşıda yaptığımız gibi bu yan kısmı da örelim ve topuğumuzu da birleştirelim. Evet, sıra sonuna geldik. Buradaki ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine batıp içinden kaydırıp bir zincir çekiyorum. Şimdi bu patiğimizin şu topuk kısmını da tersten karşılıklı Sık iğne ile birleştireceğim. Bütün ilmekleri bu şekilde karşılıklı örüyorum. Sık iğne ile birleştirmiş oluyorum. Birleştirmemizi de yaptık. Bir zincir çekerek ipimizi keseceğiz. Evet arkadaşlar, manken ayağı da giydirdim. Patiğimizin bitmiş hali bu şekilde. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi küçük papatyalardan ördüm ben. Birini de beraber örelim. İpim şöyle bir simli kartopak simli ile ördüm. Tığımı da 1,75 milim kullandım. Sihirli halka yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Sihirli halkanın içerisine 2 defada çektiğim 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekip aynı yere batıp sık iğne ile tutturuyorum. 1, 2 zincir çekip doluyorum. Aynı 2 tane yan yana ikili trabzan örüyorum. 1, 2 zincir aynı yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar 2 zincir doladım. 1, 2 defa da çektim. Tekrar 2, 2. 1, 2 zincir aynı yere bir sık iğne. 1, 2 zincir. Tekrar aynı yere 2 tane ikili trabzan. 1, 2 zincir, aynı yere sık iğne. 1, 2 zincir. Tekrar 5 tane yaprak olarak ördüm ben. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Aynı yere sihirli halkamın içerisine hepsini ördüm. Bir zincir çektim. Bu sihirli halkadaki şu ipi çekip yuvayı küçültüyoruz. Çekebildiğimiz kadar. Evet, ipimizi bir zincir çekip kestik.
Evet, 5 tane yapraktan küçük bir papatya ördük. Ben 3 tanesini şöyle yan yana dikiyorum. Ortasına da incisi. Dikelim beraber arkadaşlar. Şu şekilde iğne ipliği hazırladım. İnciyi alıyorum. İnciyi buraya sabitliyorum. Ben sadece inciyle tutturdum ama isterseniz papatyanın tüm etrafından da dikebilirsiniz. Evet, papatyalarımızı da diktik. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok kolay örmesi, hemen bir günde bir çift örüp sipariş alıp örebilirsiniz. Kendinize çeyizlere dilediğiniz gibi örebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.